Ali Başkan Fenerbahçe'den gitmiş. Başarılarından dolayı kutluyorum, tebrik ediyorum. Ne başarısı var diye soranlara da basketbol başarısı var. Bak, yiğidi öldür, hakkını yeme. Bir de Cengiz'i aldı. O da büyük başarı. Yani nasıl yaptı etti bilmiyorum ama Fransa'dan Cengiz'i aldı getirdi. Bastı parayı. Bu bir. İki, Mourinho'yu aldı. Hem de Mourinho'yu aldığı zaman Aziz abi ben alacaktım. Beni getirselerdi, beni seçselerdi ben alacaktım. Daha ucuz alacaktım. Hayır, ben daha ucuz aldım. Böyle de bir tartışma yaptı Ali Koç'la Aziz Yıldırım. İkinci başarısı da o. Üçüncü başarısı da bu sene Benfica'ya elendi ama gitti aldı Kerem'i. İşte beni eleyen oyuncuyu ben alırım. Benfica'nın elinden oyuncuyu alırım dedi. Ya bu oyuncuyu alacaktın madem. Elenmeden önce alsana. Efendim satsa bile Benfica bize karşı oynamama şartıyla verecekmiş. Kardeşim öyle bir şey olmaz. Aldığın adamı oynatırsın. Sen ancak kibarlık eder oynatmazsan oynatmazsın. Sen oyuncunu sana satan adam bana karşı oynatmayacaksın falan. Ya böyle şeyleri söylüyorlar birileri. Birileri de inanıyor. Tebrik ediyorum inananları da. İşte ne başarısı var diyene basketbol başarısı var. Euroleague şampiyonu yaptı takımı. Tebrik ederim. Yani gerçekten süper bir başarı. Ama futbolda işte Cengiz'i, Kerem'i, Mourinho'yu alma yetenekleri bir şampiyonluk bile getirmedi. Öyle parayla olmuyormuş demek ki. Ayrıca Koç Holding'de dünyada ne Tesla'yı üretebiliyor, ne uzaya turist götüren roketleri üretebiliyor. Onu da öylece bir değerlendirmek lazım. Bunun konumuzla alakası yok ama yine de böyle bir parantez olarak katmakta fayda gördüm.